Hayatımızda hep yarım kalan işler yok mudur? Her şeyi bitirebiliyor muyuz? Mesela yemeğimiz yarım kalıyor mu? Kalemimiz, defterimiz, okul yaşamımıza dönelim. Yarım kaldı, yarısından sonrasını attığımız oluyor mu? Evet, benim oluyordu. İtiraf ediyorum. Yani sizlerin de mutlaka oluyordur. Birçoğumuzun oluyor. Okul bittiğinde sezon, defterin kalan 20 sayfasını belki hiç kullanmadan atıyoruz veya kalemimizi bitmesine yakın artık zorlandı bundan yazmak diyerek atıyoruz veya yemeklerde aynı şekilde. Bu sonradan hayatımızdaki işlere yansıyor. Yani bitirmemek bir alışkanlık haline geliyor. Bir gün oğlumun, bilirdim hep ama çok dikkatimi çekti. Defterleri hakikaten baktığımda işte bu yıl 4. sınıf 5. sınıfa geçecek. 4. sınıf bitiminde bir şey, işe yaramayanları kaldırıp atıyoruz veya kaldırıyoruz. Bir tane defteri yaklaşık 7 veya 8 sayfası kalmış son, kullanılmamış. Ben hadi bunu da atalım tarzında hareket ederken birden kaptı aldı defteri elimden. Hayır baba, onun dedi var daha, onun bir dahaki yıl kullanacağım falan. Ben şaşırdım falan. Hakikaten bilirdim. Mesela oğlumun kalemleri şöyledir. Mesela kurşun kalem düşünün bunu. Yazarken bu kalem bitti, şu kadarcık kaldı değil mi? Ucuna şu kapağı takar, devam eder. Tamamen onu sonuna kadar kullanmadan atmazdı. Defterleri de böyle. Dedim oğlum dedim bir şey soracağım. Bak ben senin gibi hiç yapmadım. Yani hakikaten okul hayatımda kalemimi, defterimi tam sonuna kadar bitirmeden attığım çok olmuştur. Neden böyle yapıyorsun? Bunu bir bilincin var mı? Baba dedi, bitirmenin keyfi bambaşkadır dedi. O kadar şaşırdım ki bu çocuk lise öğrencisi bu felsefeye ulaşmış, uyguluyor ama ben daha anlayamamışım. Tamam, okul yaşamından gelen defteri hani sonlarında at, kalemi bitirmeden at, yemeğini bitirmeden kalk gibi şeyler düzelttim hayatımda sonradan ama anlamam için bir 40'lı yaşlar, belki 30'lu yaşlar gerekti. Bu çocuk bunu nasıl anlamıştı? Tamam, belki eşimin de faydası var. Eşim biraz daha tasarrufa yönelik bir insandır. Asla o da atmaz etmez ama hani bunu alıp hayatında uygulayıp bitirmenin keyfi bambaşkadır felsefesine ulaşmak beni çok etkiledi. Sonradan düşündüm, hakikaten bir yayını ben mesela yaptığımda, ettiğimde, bilimsel bir işimi tamamladığımda onu bitirip en son, eskiden biz postayla yayınlarımızı yollardık. Öyle elektronik ortamlar yoktu. En son postaneye gidip postaya verene kadar bitirmek ve sonuçta aldığınız keyif inanılmazdı. Bunu hakikaten bitirdiğim işler tek tek gözümün önünden geçtiğinde baktım ki hakikaten herhalde bu dünyada yaptığımız en güzel şey başladığımız işi bitirmek.
Evet, bu çok önemli. Ama şöyle bir şey de var. Her başladığımız işi bitirmek her zaman mı önemlidir? Bazen de vazgeçmek önemlidir. Yani başlarsınız, bakarsınız ki bu efektif değildir. Sonunda size çok büyük bir doğru kazandırısı olmayacaktır. Vazgeçmeniz gerekebilir. Ama kim bunu kararını vermeli? Hani bu vazgeçme noktası doğru mudur, yanlış mıdır? Bunun için önce bitirme terbiyesi, bitirme eğitimi almak lazım. Yani biz başladığımız işleri önce bir bitireceğiz. Ondan sonraki yıllarımızda bazen de belli bir yol ağzında bu olmayacak kararını verip vazgeçebileceğiz. Ama bitirme azmini gösterme eğitimini aldıktan sonra. Şunu da bileceğiz ki sonunda eğer doğru bir proje yapıyorsak bitirmenin keyfi en güzeli, bambaşka.